Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. O merak ettiğiniz kalp yapma ifadesinin ne zaman geleceğine ve hangi etkinlik içerisine geleceğine bakacağız. Ve yine merak ettiğiniz ve vücutlar için de ayrıntılı bilgilerimiz mevcut. Bu videoda onlara değineceğiz. Ve video kapağında gördüğünüz gibi O B kırk sekiz güncellemesinden sonra sihirli küpe gelecek paketlere bakacağız. Ve daha fazlası özel etkinliklerimiz, ücretsiz eşyalarımız, geri dönüş içerisine giren paketlerimize bakacağız. Bu kadar özel etkinlikler hepsi bir videoda. Bu video gerçekten emek gerektiren yorucu bir video oldu. iki saniyenizi ayırıp kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. O halde videomuza başlayalım. Evet millet, bu yeni paketi jeton kulesi tipinde bir etkinlik içerisine geleceğini düşünüyorum. Tabi şu an daha gelmesine zaman var. Bu etkinliği kendimiz yaptık ve zaten bariz bir şekilde belli oluyor. Ve yüksek ihtimalle jeton kulesini bekliyoruz. Eğer bu efsanevi paketi kasanızda görmek istiyorsanız elmas biriktirmeye başlayın derim. Bu efsanevi paketimizin O B kırk sekiz güncellemesinden sonra Mayıs ayında gelme ihtimali olacağını sizlere söyleyelim. Ve size sunduğum tarih değişebilir. Bunu zamanla göreceğiz ve size ileride bu etkinliği hatırlatmaya devam edeceğim. Ve hemen bir diğer etkinliğimize geçiş yapalım. Evet millet, biliyorsunuz ki beş Şubat tarihinde bize bir, bir etkinlik geldi ve bu paketler baz alınarak bu eşyalarımız tasarlandı. Ve bizi ilk başta bir profil karşılıyor, gayet güzel ve bir diğer eşyamız bir avatar karşılıyor bizleri. Ve çok güzel bir kaykayımız muhteşem görünüyor. Biraz araba tipi var ve muhtemelen ne zaman geleceğini öğrenmek istiyorsunuz. Ama maalesef ne zaman gelecek daha belli değil ve burada bir ifade görebiliyoruz. Adı yüzen meditasyon. Bunların etkinlikleri belli olduğu zaman tarih vermek kolay olacak. Şimdi sadece eşyaları gözden geçiriyoruz ve vuruş düşüşü adında bir ifademiz karşılıyor bizleri. Sadece bunlar değil, müzik, ses ve benzeri daha birçok öğe var. Bunları ilerleyen zamanlarda etkinlikler içerisinde göreceğiz. Ve hemen bir diğer etkinliklerimize göz atalım. Sevgililer Günü yedi Şubat itibaren başlayacak ve Sevgililer Günü için iki tane etkinliğimiz onaylanmış durumda. İlk arkadaşlar bu gördüğünüz emoji şans otomatı olacak. İçerisinde bir değil, iki değil, üç değil, dört tane ifade bizleri karşılıyor olacak. Ve etkinlik içerisinde en pahalı ifademiz iki kişilik kanepe adı verilen ifademiz. Bu ifade temelde ikili ifadedir ve bu ifadeyi çevirerek alabilirsiniz. Ayrıca sizleri sabırsızlandırmadan bu etkinliğimizin tarihi dokuz Şubat olacak ve yakın bir zamanda elmasınızı hazırda bekletin ve bununla beraber beni seviyor sevmiyor adlı bir ifademiz ve beraberinde müzik de olacak, çok muhteşem bir ifademiz ve üçüncü ifademiz kalp ifadesi olacak. Kalp ifadesi çok eski ve nadir bir ifade geri dönüyor ve burada son olarak D A B ismindeki ifadeyi görüyorsunuz ve bu etkinliğimiz dokuz Şubat tarihi içerisinde geleceğini söyleyebiliriz. Bu tarihten iki gün öncesi ve sonrası gelebilir ama etkinlik aynı olacak ve etkinlikler her elli çevirmede büyük bir ödül verilecek. Bu etkinliğimiz için yeterli bilgi öğrendiysek bir diğer Sevgililer Günü için gelecek olan etkinliğimize göz atalım.
Etkinliğimiz bir çark olacak. Evet arkadaşlar, Sevgililer Günü'ne özel tasarlanmış paketlerimiz çark içerisinde mevcut. Arka plan vesaire aynı olacak bu arada. Buradaki erkek paketi çok tutulacak. E, bir diğer paketimiz yani kız paketimiz gayet güzel ve bu etkinliğimizin on bir Şubat tarihinde oyun içerisinde göreceksiniz. Hepiniz bu kız ve erkek paketlerini on bir Şubat'ta bu gördüğünüz çark içerisinden alabilirsiniz. Şimdi burada bazı eşyalarımız mevcut. Burada gördüğünüz bu paraşütü çark içerisinden olacak ve almanız mümkün olacak. Yine burada bizleri bir çanta karşılıyor. Bu da çark içerisinde olacak. Ve bu gördüğünüz katana deseni de aynı şekilde etkinlik içerisinden alabilirsiniz. Ve bu bütün eşyalar paketleri jeton sayesinde takas ederek de alabilirsiniz. Peki Sevgililer Günü için ücretsiz eşya var mı? Tabii ki bizleri bu gördüğünüz böyle bir etkinlik karşılayacak. Görevleri yaparak ücretsiz eşyaları alabilirsiniz. Ücretsiz eşyalardan biri bu gördüğünüz loot sandığı olacak. Gayet güzel ve bir de bomba deseni alacaksınız. Patladığı zaman gül animasyonu çıkıyor. Gerçekten muhteşem iki güzel ücretsiz eşyamız. Evet millet, videonun başında söylediğimiz gibi vücutlar ve vücutlar geri dönüş olayı ile ilgili olarak buraya odaklanmanızı istiyorum. Sizlere hemen tarih verelim. O B kırk sekiz güncellemesinden sonra Ramazan ayı olacağını bekliyorum. Bu arada sizi uyarmış olayım. Gösterdiğim bu etkinlik geçmişte bir server'a gelmişti. Yanlış anlayıp gelecek etkinlik olarak algılamayın lütfen. İlerleyen zamanlarda etkinliğimiz belli olur. O zaman size yine göstereceğim. Evet millet, şimdi biz vücut vücut diyoruz ama her birinin ayrı bir ismi var. İsimleriyle hitap etsek bizim için daha anlaşılır olur. Konudan sapmadan devam edelim. Merak edilen bir soru var. Altın gölge paketi geri dönecek mi? Evet, vücutlarımız geri dönecek ama içerisinde altın gölge paketi olacak mı diye fazlasıyla merak ediliyor. Bunu söylemek fazlasıyla zor tabii ki. Bana göre gelecek çünkü bu paketlerin geri dönüşleri uzun zaman oldu. Yani şimdi Ramazan ayına denk geliyor ve bakalım ne olacak. Ayrıca başka bir olasılık da sunacağım. Ramazan ayına çok fazla paket geri dönüş yapıyor ve olasılığımız şu arkadaşlar. Vücutlarla beraber başka paketler de olma ihtimali var. Ve bu yüksek bir olasılık çünkü Ramazan ayına gerçekten çok fazla etkinlik düşüyor. Neyse millet, etkinliğimiz daha belli değil ve söylediklerim etkinliğe göre tamamen ters düşebilir. O yüzden fazla üzerinde durmak istemiyorum. Hadi bir diğer etkinliğimize göz atalım. Evet millet, geldik sizlere. Önceki videomda da tavşan paketlerinden bahsetmiştik. Mor tavşan paketi ve yeşil tavşan paketlerimizin geleceğini sizlere söylemiştik. Ve gördüğümüz gibi etkinliğimiz onaylandı ve aynen dediğimiz gibi içerisinde mor tavşan paketi ve yeşil tavşan paketi bulunuyor. Ve ekstradan bir paket daha mevcut arkadaşlar. Siber tavşan paketi de yine etkinlik içerisinde olacak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi etkinliğimiz onaylandı ve tarihi O B kırk sekiz güncellemesinden sonra gelecek ve iki yüz çevirmede büyük ödül garanti olacak arkadaşlar. Ve önceki videoda bahsettiğim gibi kafa karıştıran bir durum var. Çünkü elimize sızdırılan iki jetonumuz mevcut.
Ve anladığımız kadarıyla paketlerimiz ayrı ayrı etkinlikler içerisinde gelebilir ama bunu zamanla göreceğiz. Eğer ayrı bir etkinlik içerisinde getirilirse bu sizi fazlasıyla bir elmasa patlayacak ve hemen sizlere bir diğer etkinliği göstermek istiyorum. Evet millet, geldik şimdi sizlere sihirli küpe. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sihirli küp zaten yine çok merak ediliyor. Videomuzun sonuna bıraktık ama olsun, sizlere yine göstermek istiyorum. Gördüğümüz gibi arkadaşlar burada Joker'imizi görüyoruz. Joker'imiz de gerçekten çok seviliyor. Umarım O B kırk sekiz güncellemesinden sonra arkadaşlar sihirli küp mağazasına getirilir diyorum ve gördüğümüz gibi arkadaşlar iki güzel uyumlu paketimiz içerisinde mevcut. Ve görüyoruz arkadaşlar burada gördüğümüz gibi arkadaşlar vampir mi desek ayrı bir şey mi desek arkadaşlar, bunlar da zaten uzun zamandır e, daha önce sihirli küpe gelmişti arkadaşlar. Çok eski bir zamanda hatırlıyorum. Ve gördüğümüz gibi yine burada uyumlu iki tane çiftimiz daha mevcut arkadaşlar. Yine güzel paketlerimiz bu güncelleme de bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunlar değişebilir. Bunlar farklı bir server içerisine gidebilir. Ama ben sizlere yine en olasılık, en uygununu sizlere göstermek istiyorum. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar baktığımız zaman yine burada da güzel bir paketimiz bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bunlar zaten arkadaşlar bazı paketlerimiz gidiyor geliyor, bir ay süresi oluyor mesela, bir gidiyor ondan sonra arkadaşlar bir ay sonra tekrardan bizlere geliyor arkadaşlar. Gördüğümüz gibi yine paketlerimiz bunlar da arkadaşlar, gördüğümüz gibi bunlar ilerleyen zamanlarda eğer Garena bize hangi paketlerimizin geleceğini söylerse ve hangi paketlerimizin gideceğini söylerse bizim için daha uygun olur diyoruz. Ve ilerleyen zamanlarda size arkadaşlar sihirli küp hakkında da yine önemli bilgiler vereceğim. Eğer ondan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bunlar ger- gerçekten emek gerektiren videolar. Siz bu videoyu beğendiğiniz zaman benim sizlere daha hızlı video yapmamı ve daha iyisi, daha iyi sizlere motive olmamı sağlıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.